Merhaba dostlar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Nect Sosyal diye bir sosyal medya uygulaması tanıtıldı. Türkiye'ye ait bir uygulama olduğu, güvenli olduğu söyleniyor. Bayraktar grubunun da ortaklığı var. Bu SİHA'ları falan üreten Bayraktar grubunun da ortaklığı var. Tabii ben telefona kurmadım video çekemeyeceğim için. BlueStacks üzerinden uygulamaya giriş yapacağız. Nect Sosyal olarak hoş geldin demiş. İlk girdiğinizde Teknofest Sosyal seçiyorsunuz. Diğer kendi sunucu adresini girip sanırım kendi sosyal medya ağını oluşturabiliyorsun. Çok bakmadım o kısma. Devam et diyorum. Kullanıcı adı girin demiş. Şöyle loading geldi. Bakalım. Bizim bir şeyimiz yok. Kayıt ol diyeceğiz. Kullanıcı adınızı girin demiş. Mail adresinizi girin. Telefon numarası istemiş. Ben hemen kayıt oluyorum. Üyelik adımlarını geçiyorum. Evet, üyelik adımlarını yaptık. Giriş yaptık. Burada bazı bir şeyler istiyor. Yetkilendir diyorum. Reddedersem devam edemeyeceğim muhtemelen. İzinler gerekti. Yetkilendir dedik. Devam ediyoruz. Bakalım. Neymiş bu uygulamamız? Yerli milli uygulama olduğunu söylüyorlar. Daha önce de bu tür girişimler çok defa oldu. Fakat sonuç fiyasko olarak sonuçlandı. Fakat bu sefer büyük firmalar olduğunu gördük ortaklarında. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şu an giriş yapmaya çalışıyoruz. Giriş yapabilirsek, giriş yapmada başarılı olabilirsek tabii ki. Rise Online'da çar pazarda arkadaşlar. Pazar çarında şu anda bazı itemler var. Pazar çarında item satmaya çalışıyor. Devam diyorum. Kimlik doğrulama tamamlanıyor. Kimlik bilgileri istemedi. Liste boş. Takip ettiklerim boş. Tüm kullanıcılar. Recep Balcı yerli milli sosyal medyamız hayırlı olsun yazmış. Kimler geldi yorumları görelim. Bu şekilde bir sosyal medya. Tüm kullanıcıları görebiliyoruz anladığım kadarıyla. Bu ne? Buradan aklınızdan geçenleri yazın, yapıştırın. Tübe UstaHerif. Gönderelim. Sosyal medyamızda paylaşım olsun. Yerli sosyal medya. Kullanırız, kullanmayız. Bilmiyorum, ağlamıyorum. Gözüme Next kaçtı. Gözyaşlarınızı sileriz mesela. Espriler başlamış. Bakalım biraz. Videolar var. Bu şekilde. Yerli paylaşımlar. Hayırlı cumalar. Bugün dualarınız kabul olduğunu. Neye göre paylaşıyor? Konu başlığı var mı? Etiketler var. Evet. Anladığım kadarıyla Twitter tarzı yapılmış. Yapay zeka desteği olduğu söylendi. Onu göremedim daha. Buradan nereye ulaşıyoruz? Bir kare kod okuma ekranı var.
Yani kodu tara. Neyin kodunu tarayalım? 615 takipçisi var Mete diye birinin. Yücel Öztürk var. Aslında başlangıç için sosyal medya yürürse, yani yerli milli sosyal medya, eğer yani bu sosyal medyada şu önemli arkadaşlar. Benim anladığım kadarıyla sosyal medya para kazanma. Yani yüksek takipçili kullanıcıların buraya giriş yapması lazım ve tanıtmaları lazım. Bunlar da burayı tanıtmaları için para vermen lazım. Yani buraya gelip takipçiden, beğeniden, yorumdan, reklamdan vesaireden para. Ama gördüğüm kadarıyla şu anda herhangi bir reklam yok. Daha çok bu bir beta gibi görüyorum ben şu anda. Yani erken erişim bile olmamış. Bilmiyorum uygulama dilinde nasıl oluyor. Biz gamer olduğumuz için biz gamer dilinde beta diyoruz şu anda. Ama herhangi bir sıkıntı görmedim şu anda. İnsanlar paylaşmıyor. Mobilde eminim daha güzeldir. Şu anda ben mobilde değilim. Şöyle mobil boyunu alabiliyor muyum ben bunu? Neredendi bu? Gerek yok. Mobilde eminim daha güzeldir. Bir tane video paylaşılmış. Bu ne? Biraz da eğlenceli post bırakayım demiş. Kanlı manlı bir şey çıkmasın da Telegram'daki gibi. Bunu görmeyiz, paylaşırız. Başımız ağrımasın, uğraşmayalım YouTube'la. Kaan Savaş hocamızın tarafından yapılan bir çalışması. İnsanlar adım atmışlar. Şu şekilde yeniden paylaş, alıntıla. Yani copy paste X olmuş. Yani eski Twitter olmuş. Şu an X oldu. Twitter demiyoruz artık. Tabii ki yani bir yerde sosyal medya varsa Erdoğan amcamın resmi olmasa olmaz zaten. Erdoğan amcam sabit. Her yerde. Milli mücadeleyi kazananlar, Yallah Arabistan diyenler. Genelde şu anda gördüğüm kadarıyla sağ kesim baskın bir sosyal medya olmuş. Sol kesim daha uğramamış buraya. Ben burayı biraz taciz ederim ya. Ben burada var ya, bunların hepsi sağ kesim ya. Felaket ağır sağ baskın burası şu anda. Burada çok güzel linçletirim kendime. Yani bir tane paylaşım yaptım, ben beğeni gelmiş. Ödel diye biri neymiş, bir şeyi beğenmiş mesela. Bakalım dayıcım profiline. Takip et var. Aynı klasik. 1.1K takipçi. Ha. Yani sen otomatik her şeyi takip ediyorsun, beğeniyorsun. Onlar da seni beğeniyor, alıntılıyor falan filan. Lan buranın yazılımcısı falan bir şey olmasın. Çok az kişi indirmiş arkadaşlar. Daha 100.000 kişilik bir indirme gördüm. Play Store'da. Muhtemelen Apple Store'da da 70.000 60.000 civarlarındadır diye düşünüyorum. Çünkü şu an sağ ağırlıklı bir uygulama görüyorum. Sağcılar genelde Androidçi.
Apple'cılar biraz daha solcu gibi geliyor. Ben böyle hissediyorum. Gerçi ben Android kullanıyorum ama ne sağcıyım ne solcuyum. Hiç hepsinin Allah belasını versin diyenlerdenim. Neymiş lan? İyi. Waffle mı? Ulan ne kötü görüntüsü var. Yani güzel. Yani yerli milli sosyal medya uygulaması. Şimdi yurt dışında tabii bu sosyal medya uygulamasına şöyle bir şey çok gelecektir. Yani bizimkiler benim bilgilerimi ele geçireceğine elin gavuru geçirsin diyenler çok olacaktır. Yabancılara bilgilerim feda olsun, bizimkiler de daha tehlikede diyenler olacaktır. Yani şu anda sosyal medya ağını, şu anda Amerika sosyal medya ağını komple kontrol ediyor. Yani dünyanın her yerinde. Yani örnek veriyorum, Google'da mesela var, telefonun yanında ayakkabı alacağım diye konuştuğun zaman telefonun seni dinliyor ve sana ayakkabı reklamı sunuyor. Bu inkar edilen bir şey değil. Bunu engelleyebiliyorsunuz hatta diye biliyorum. Yani şimdi bilgileri Amerika alıp ayakkabıyı sunarken bilgileri bizimkilerin alması da bilemedim yani. Ben başarılı olacağını, %100 başarı sağlayacağına ben ne yazık ki inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü bu tarz bir sosyal medya yatırımı yapıyorsanız ya kesinlikle ortakları, sahipleri açıklanmalı, açıklanmamalı düzeltiyorum. Yani şimdi Bayraktar grubun olduğunu biliyoruz. Bayraktar grup sağcı bir grup. Şimdi solcular istemeyecek uygulamayı, benimsemeyecekler. Yani bu tür şeyler Türkiye'de genelde siyaset yürüdüğü için yani Amerika'daki adam umurunda değil yani Twitter'ın kimin olduğu yani veya Facebook'un kimin olduğu, sağcı mı solcu mu adamın umurlarında bile değil. Ve Çin'de de kimsenin umurunda değil. Yani ama Türkiye'de böyle şeyler önemli. Şimdi bugün Bayraktar grubun ortakta olduğunu öğrendik. Bu sağcı grubu için direkt boykot listesi olacaktır. Yani Türkiye'de bu işler ne yazık ki her şey siyaset, her şeyin önüne geçtiği için yürümüyor. Ama beğendim yani. Genel olarak güzel paylaşma var. 2000 oldu. Yani muhtemelen güncellenerek devam edecektir. Bu beta gibi. Ama klasik yani adamlar yerli Twitter yapmışlar. Rusların yerli Facebook'u var. Yerli Instagram'ı var. Çinlilerin var. Türklerin niye olmasın? 80 milyon nüfusumuz var. Herkeste bir telefon var. Yani ama gördüm yani şu anda daha bir tane soldan resim isim görmedim. Full sağdan gidiyoruz yani. Yani sanki sağcılar kendi sosyal medyadan yapmış gibi olmuş. Yani ben çok sevmiyorum bu işleri. Umarım iyi olur. Yerli ve milli uygulamadır sonuçta. Lan bir şu adamın resmini, bir Erdoğan'ın resmini görmekten bıktım ya. Her yerde bunun Erdoğan'ın resmi ya arkadaş.
Bak ne güzel dayım resmini çekmiş, bayrağın önüne koymuş. Yaşar Dündar. Mis gibi. Deniz arkada. Ah dayı, keyifler sende. Arkadaşlar, uygulamamız bu. Bakmak isterseniz girip bakabilirsiniz. Yerli milli uygulamadır. Takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.